Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün uzay montaj bir kasa yapacağız. Parçalar burada. Hadi o zaman direkt başlayalım. İşlemciyi takmayı zaten söylemiştim. Direkt takıyorum. 4 GB 1 RAM DDR3. Bunları takıyoruz. Sonra bu taraf kapanmadı, elle kapatalım. 2 GB'lık diğer RAM'i de takıyoruz. Biraz baskı uygulamamız gerekiyor. Bunu da taktık. Şöyle tamamdır. Ardından benim i3 işlemcinin içinden çıkan soğutucuyu takıyoruz. Ama biz çok yanlış yaptık. Önce bunu takmamız gerekiyordu. Her neyse. Yönüne bakalım. Böyle değil. Evet, böyle. Kilitleri açık. Çapraz bir şekilde önce bunu, sonra bunu taktık. Çıt sesi geldi. Sonra bunu, sonra da bunu. Arkayı çeviriyoruz. Evet, hepsi girmiş. Ardından da tekrar şöyle bir yoklayıp bunları çeviriyoruz. Kilitlemek için. Tabii bunları döndürmek biraz zor olabiliyor. Lan dönsene. Döndü. Bunu aslında vidayla döndürmemiz gerekiyor ama elle de döndürülebiliyor. Bu da döndü. Bu da döndü. Tamamdır. Kilitlendi. Neyse, Allah'tan RAM'i sökerek çözümü bulduk. Sonra bunu da direkt daha fazla açmadan buraya takıyoruz. Taktık. Ardından bir ekran kartımız var. Onu takalım. Onu da takıyoruz.
Ekran kartını da taktık. Daha fazla bir şey kalmadı zaten. Evet, hard diskini sonra takarız.
Mümkünse konuşalım.
Bunu buraya takıyoruz. Şimdi bu güç kaynağının bir zımbırtısı var ama bunu takalım mı takmayalım mı düşünüyorum. Takmamıza gerek yok. SATA 1 girişine hard diski takıyoruz.
Şantaj yapıyor şimdi bana.
Taktık. Başka ne kaldı? Her şey tamam mı? RAM, işlemci, ekran kartı, hard diski de taktık. O zaman bir deneyelim.
En güzel ve en parlak halini alır. Pantene. %65 taze sütlü kremasıyla enfes Kinder süt dilimi. Şimdi 1 lira 15 kuruş. Büyüleyici hissetmek isteyenler için yeni Palmolive Aroma Sensations. Fas'ın otantik gül yağı ve ginseng özlerinden gelen zengin bir koku. Artık siz de her istediğinizde büyüleyici olduğunuzu hissedeceksiniz.
Ben buraları videoda keserim.
Yeni Palmolive Aroma
Yani öyle düşünüyorum.
Şumalovs'la hayatın keyfini çıkar.
Süperfresh'ten iki yeni ince lezzet.
Tamamdır. Şimdi
Pizza King Simo ve eriyen yumuşacık bol peyniriyle Pizza Margarita. İkisi de çıtır çıtır. Hem de size evde. İstikballe bahar çok güzel, fırsatları evinize özel. Siz de İstikbal'e gelin. Ev tekstil veya halı ürünlerinden istediğinizi seçin. İkinci ürünü %50 indirimle alın. Bahar coşkusunu evinize taşıyın. Üstelik Maksimum Kart'a özel 9 taksitle.
Power'ı da taktık. Şimdi
Uzatma getir, uzatma.
bu buradan oraya gider diye düşünüyorum.
Türkiye'nin bir numarası Nivea deodoranttan bugüne kadarki en iyi deodorant. Hem ter kokusuna karşı 48 saat etkili hem de etkili tek deodorant.
Bacanak Şimdi bize tek lazım olan vida.
Misafirler gelecek ama bulaşık bitmedi. Suda bekletmek mi?
Zamanında bitirebilecek, değil mi? Az kaldı, hadi. Rahatla. Bu arkadaşlar hep yanında. Scotch Brite Extreme Bulaşık Süngeri. Suda bekletmeye gerek kalmadan iki kat kolay temizler.
Şimdi şu
Süt içmeyi seviyorsanız ama sonrasında rahatsız oluyorsanız şimdi İçim Rahat'ı deneyin.
anakartın üzerinden bakıyoruz power switch nasılmış.
İçim Rahat laktozsuz süt, kolay sindirim sayesinde size hafif bir gün sağlar.
Yeşil iki tanesine değdiriyoruz. Yan mı? Evet.
Yeni İçim Rahat laktozsuz. Hafif bir gün için.
Merhaba. Her zaman hassasiyet için geliştirilmiş diş macunlarının en iyisi olduğunu düşünmüşümdür.
Evet, bir açıldı.
Ama artık yeni Ipana Pro Expert sayesinde işin eksperi o oldu. Nasıl mı?
Niye tepki vermiyor?
Benzersiz formülüyle sadece hassasiyetle savaşmakla kalmaz, dişlerinizi 3 kat daha güçlendirir. Yeni Ipana Pro Expert.
Ve artık Kung Fu Panda 3'ün 10 farklı oyuncağı da Kinder Sürprizler'de.
Hadi.
Sık yıkama giysilerinizin tüylenerek yıpranmış görünmesine yol açar. Bu hiç hoş bir görüntü değil. Yeni Perwoll Bakım ve Onarım.
Basılı tut biraz.
Repairzyme içeren formül sayesinde tüylenmeyi ve ibriklenmeyi %80'e kadar azaltır.
Niye açılmıyor ya?
Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Yeni Perwoll Bakım ve Onarım.
Reset switch de mavilermiş. Mavi deneyelim.
Nesquik'li süt bir bardak çikolatalı sütten çok daha fazlası.
Hayda.
Dünyayı değiştirecek icatlara ve büyük hayallere başlarken hep çocukların yanında. Çünkü doğru bir başlangıçla çocuklar her şeyi başarabilir. Optistart'ın
Ha tamam anladım.
Onu kullanırken fazla ya.
Tamam.
lerle süt.
Şeyi takmayı unuttuk ya. İşlemcinin fanını. İşlemcinin kablosunu. Neyse onu da takalım. Olur arada bir unutkanlıklar. Tamamdır. Şimdi açılır. Evet.
Ekran.
Tuşu ne bunun ya? Ya arkadaş tuşu.
PC alsana ha.
Hah evet, bilgisayar aç çalıştı. Evet.
Uzay montaj kasada böyle.
Saçımın en
Tabii şunun kablosunu takmadığımızdan direkt tam güç dönüyor.
saçımı
Şu kabloyu taksaydık şu an tam güç dönüyor. Öküz gibi ötüyor.
hücresel
Ötmezdi.
15 kata kadar
Bilgisayar çalıştı.
saçlar en güzel ve en parlak halini alır.
Şimdi de çikolata
Şeyi bekliyoruz.
Saklıköy çikolatalı. Çikolata lezzetini Saklıköy'de keşfet.
Büyük ihtimalle format gerektirecek ama.
3 boyutlu beyazlık Lux.
Evet, Windows ekranını da gördük.
O yüzden parlak ve için yeni yıkama 3
Şimdi burada yeni donanım algılandı. Evet, dediğim gibi yeni cihaz hazır duruma getiriliyor yazısı geldi.
Yıkama 3 boyutlu beyazlık Lux sayesinde. Görüşünü göster ve hayatını yaşa.
Final maçı seyahati ve binlerce hediye kazanma şansı Lay's Marketlerinde. Futbolun tadı Lay's'le çıkar.
Yüz yıkamada Nivea köpük dönemi. Yoğun köpüğüyle yüzünü derin ve derinlemesine temizler. Yeni Nivea formülüyle kurutmadan nemlendirir. Kullananlar da yıkadığından daha iyi temizlediğini söylüyor.
Buraları ben hızlandırırım.
Üstelik deneyenlerin %100'ü tavsiye ediyor. Nivea yüz yıkama köpüğü. Şimdi sizde.
Evet, bilgisayarımız açıldı. Şu an klavye mouse takılı değil. O yüzden şey gösteremeyeceğim. Klavye mouse'u da takarım. Bakarız o zaman. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de sebebiyle birlikte yorum atmayı unutmayın. Hadi sağlıcakla kalın. Hey sen, hala kanalımıza abone olmadınız mı? Yeni güncel teknolojilerden haberdar olmak ve bize sorular sormak istiyorsanız hemen şimdi kanala abone ol ve videoyu da beğenmeyi unutma. Eğer ki videoda beğenmediğin veyahut da eksik olduğun bir şey düşünüyorsan dislike atmadan önce bir yorum atmayı dene. Yorumlarla kendini belli edemezsen dislike sonra atarsın. Haydi o zaman sen de bizi takip etmeye şimdi başla.